Haber geldi, muhtar bağırdı ki sabah yaylalar inecek. Ben de sap taşıyırım. Sapı boşalttım, yorgun adam. E, harmana har, e, öküzleri koştum, gün de battı. Buradan yaylaya gideceğim. Tek adam, yorulmuşum, sap taşımışım. Bir kucakta sap attım da orada öküzler yesin yaylada. Elə köyü çıkmış yuxuya geçmişim. Ama mübarek öküzler devamlı ki gidir gelir o yolu ya yaylaya. Yatmışım. Polat köyünün köyün içinden geçiyoruz böyle. Taşlı şeyli yoldur böyle. Virajlı virajlı köyün içi. Mübarek öküzler o yokuştan, o taştan, kayadan beni yaylanın kapısına götürmüşler. Ben de yatıyorum, hiç haberim yok. Aynı öküz gidir ya yorgun adam, sanki beşikte beni yügürürler beşikte. Çocuğu yügüresin diye. Anam rahmetli geçmişse Allah rahmet etsin.
Hı.
Ulan oğlum Nuri Nuri kalk. Ulan kalktım. Ne ana? Ula dedi soğuk teker ne edirsin? Dedim ana öyle köyü çıkmış yatmışım. Öküzler beni buraya getirdi. Kalktım öküzlerin gözlerinden öptüm. Öküzün konuşmaya bir dili yoktur. Öküzüne ey at. Bir de aşağı buradan it. İt var ya, it yediğini itirmez.
Hmm.
Pişi getirer de <laughs> it itirmez. Ha, bir de at. Ey at sen ata bin. At senin mesela attan yıkıl. At senin başucunda durar. Bir tarafa gitmez o at. Atın iyisi eledir.
Ha bizim bir at vardı, değirmenle evvel arabayı kendi getir.
He. At ele mübarek hayvandır. İt de aynıdır. Öküzleri neyse açtım. Otu öylerine töktüm. Anam çay demledi, çay içtim. Yerimi sardı, yattım. Öküzleri de orada ele gördüm. Öküzün bir konuşmuyor hayvanın dili yoktur. Dili yoktur ki konuşa seninle. Ele hayvan da vardır.
Histi yani.
He, işte beni o taştan, kayadan, o derelerden eski yol. Oralardan nasıl götürmüş kimse de baş.
Sen hiç uyanmadın mı?
Polat uyanmamışım. Yorgun, sap taşımışım, taşımışım, yorgun adam.
Ha.
Kardeşim de asker, kimse yok. O harmana sapı yığırık. Beni oraya götürmüş. O, anam, ulan nerede yat dedim öyle köyü çıkmış yatmışım ana. Diyelim elli dönüm yer sürerdik, dakar diyeriz bir. elli dakarda öküzüne. Takıla yer bulamazdık. Kuyuları doldururduk. Şimdi motor çıktı. yüz elli dakar sürürdük, o kuyular dolmuyor. O kuyular dolmuyor. O, o şey yok.
Eski verim yok.
O verim yok. Ee, buna da ben şaşırım.
Öküzün sürdüğü tarla daha verimli oluyor.
Heh. Öküz koşup çift ehmeyen, nanı surfaya tökmeyen, nan ekmek Kürtçe.
Hmm.
Nanın kadrini ne bilir?
Alın teri.
Öküz koşup e, çift ekeceksin, ter dökeceksin ki o ekmeğin kadrini bilesin. Havada uçan boz kuşlar kendi kadrini bilmeyen elin kadrini ne bilir? Önce kendi kadrini, kıymetini bileceksin ki sonra ben senin kadrini, kıymetini bileyim. Babacan, bu işler böyledir. Yüce dağlar başında kar şirin olur, anadan atadan yar şirin olur. Altında yüz milyarlık araba var. Yüz milyarlık. O zaman araba maraba yok da öküz devri.
Öküz arabası. Ha, ha.
Atından öküz. Her şeyimiz var. O eskinin lezzetini, komşuluğunu, büyüklerin bulamıyorum. Biz bakkala giderdik, büyükler bakkalda. Bakkala gireceğiz, büyükler ki bakkalda ya. Gidip para vereceğiz ki bakkaldan bir şey alak. O büyüğün biri bakardı ki ben behliyim orada. Gel oğlum gel gel, ne alacaksan gel al git. O izin vererdi, gelir bakkaldan bir şey alar giderdik. O izin vermedi mi? Behliyim kafa şeyde. O izin verecek ki şeyde. Toplumda düğünler olurdu. Düğünler olardı. Böyle otururduk. Ayağını mı uzatacaksın? Büyüklerin karşısında. Böyle top oturardın. Süküt, aşıklar söylerdi. Aşığı dinlerdik. Ahurları bezerdik. Ahurlar da şimdi e, aşıklar ahurlarda söylerdi, türkü söylerdi. Biz de topluların içinde an böyle oturardık, çıt ses yok büyükler. Yani büyüklerin karşısında konuşan mı bilirsin? İmkan mı var konuşasın? An böyle oturardık. Şimdinin çocukları ayaklarını uzatır. Terbiyesiz yanımızda konuşurlar.
Baba eve girmiş girmemiş.
Gelinler yumuşak almaz. Eskilere kurban. Eskilerin anamın yumuşağı, bu paçaları ilik düğmeydi. Pan, panturların bacası ilik düğme. Sıkıysa hele bir büyüğün yanında bir bayan paçası açık gitsin. İmkan mı var? Paçası ağzı yumuşak olacak. A, a, yumuşak almadan büyüğün yanında gelin gelip oradan geçecek. İmkan yok. Eskileri onun için seviyorum.
Hangi aşıklar gelirdi köye?
Kor aşık gelerdi, Allah rahmet etsin. Mevlüd, Mevlüd Eysani.
Ha Mevlüt İsa.
Mevlüd Eysaniyem geçer çağlarım fidanıdır, bar vermezdi barlarım. Yapraksızdır, kuş beslemez dallarım. Kadereydi doğru tamam belimi. Elinde bombadı, patladı, gözleriyle eli oldu. Ee, eline türkü söylemişti. Bomba patladı, yaktı gözlerimi, kesti elimi. Kadereydi doğru tamam belimi.
Yapraksızdır kuş beslemez dalları. Onu çobanı şey söylerdir Mevlüt İhsan'ı. Allah rahmet etsin. Parayı bizim köylü muhtar Mehmet vardı, Mehmet. on lira beş lirayı da vererdi. Derdi ki beş lirayı eline vererdi. Derdi ana beş lira. Sazının başına takmışlar. beş lira değil Mehmet bu. Şey on lira değil bu, beş lira. Diğer o an on lira sazağını taktılar. Da aşıkların sazına. Böyle bakardı, gözleri de görmürdü. Derdi yok, bu on lira değil beş lira. Öyle de bir adamı da Allah rahmet etsin.
Tanıyorum.
Aşık Mehmet vardı.
Amin.
Aşık.
İki, iki didam yaş olur. Didam demek göz demek. Yonsunların kara bağrı taş olur. Geçer bu kem günler bir gün hoş olur. Ettiğin yanında kalmaz zindancı. Emrah zindancıya demiş. O güzeller bezenip toya giydiler, aman at aman at yar oynayamasın. Ben bilirem ırca minnet edenler, yümülüm eleyip tez oynayamasın. Hasta Hasan der ki ala göz yarım, sana kurban olsun devletim malım. Ay kız demirem oynamasın, oynasın yarım, duvağın altında kaş oynayamasın. Da al duvağın altında kaş oynayamasın.
Allah rahmet etsin hasta Hasan.
Şimdi Aslı Hasan gelin e, oynayacak ki şimdinin gelinleri kocası, kaynatası izin verecek ki çık oyna. Bu çalmadan oynuyor. Oynayan da diyor ki Hasta Hasan diyor ki ala göz yarım sana kurban olsun devletim malım. Demirem oynamasın, oynasın yarım. Kelamın altında kaş oynamasın. Kaşığın gözünü oynatma. Ee, al duvak altında göz oynamasın. E, şimdinin de hani ya şimdiyle?
<laughs> Şimdi o şeyleri yapan
Bir nazanın bana gel gel eyledi, sarmasam incinir, sarsam incinir. Nazik ellerinden, duduğu dilinden öpmesem incinir, öpsem incinir. Bostanını bellediler, dile suyunu yellediler. Bu ne veren köyüdü, lele sevmeden dinlediler. Bostanda yeşil hıyar lele boyun boyuma uyar. Tepecik köyünden e, Şamil Ağa vardı. Allah rahmet etsin. Çok ekmek sahibiydi.
Bu yan kesiciler aşırtmalı maşırtmalı silahlı milahlı üç dört kişi gelirler. Şamil Ağa'dan para alacaklar. Kara, haraç. Şamil Ağa da hizmetkarlarla beraber beş ahur o zaman da mal ağası. Hizmetkarlarla beraber mal görür. Dalında da sepet. Şamil Ağa'nın. Selam aleyküm, aleyküm selam. Biz Şamil Ağa'yı göreceğiz. Deyir içeri buyurun gidin, Şamil Ağa şimdi gelir. Daha demir ki benim. Bunlar içeri gidirler Şamil Ağa'nın odasına. Otururlar. Deyir yemek memek çay may hazırlayın deyir. Hazırlıyorlar. Şamil Ağa sepeti indirir. Gelir bunlara hoş geldin nedir? Deyir ki hani ya biz Şamil Ağa'yı göreceğiz. Deyir vallahi Şamil Ağa benim. Bir emriz neyiz varsa söyleyin benim. Böyle bakırlar. E deyir sen nasıl ağasın deyir. Dalında sepet hizmetkar. Hizmetkarlar olmasa benim masamda ben ekmeke elimi uzatmam. Benim aynı masamda olacak, soframda. Hizmetkarlarla beraber de ben hayvanlarımı görerim. Ben o bir ağalar kimi değilim, ben bileyim. Ey deyir biz bize para, altın bir şey ver de. Deyir vallahi silahınızı çekin. Göğsünü açır böyle. Ama beni vurun. Beş kuruş para bulamazsınız bende, altın bulamazsınız. Aa, beş altı ahur malım var. Seçin seçin götürün, kaç tane götüreceksiniz. Ben mal ağasıyım. Benim ekmeğimi de yemeyen yoktur deyir. Benim sofram açık. Aa, mal lazımsa götürün. Yoksa ki bende altın para yoktur deyir. Ben, e, ben, ben Şamil Ağa da bu. Neyse yemek memek yiyirler, karınlarını doyurlar. Kalkır Şamil Ağa'nın elinden de öpürler. Çıkır gidirler. Deyir ne malın götürür senin ne de devletin. Senin devletin sen halal olsun. Senin göğünün alçak, hizmetkarlarla beraber çalışıyorsun. Hizmetkarlar olmasa da o sofraya el uzatmıyorsun. Hizmetkarlar da gelecek beraber aynı sofrada yemek yiyecek. Şimdi ağası hizmetkarı <laughs> getirer mi sofrasına oturdur mu? Hizmetkarlarla beraber arkasında sepet malları alaflar mı? İmkan yok. Teli salan gelerdi. Bir, tele, bir teneke işte arpa ver. Bir teneke buğda ver.
İki kotan koşardı.
Vererdi, vererdi, alar götürürdüler.
Öküz kotanı, iki tane kotan.
Ya. Şamil Ağa değil Şamil Ağa'dı. Şimdi ise de Allah rahmet etsin, onun oğlu kurbanı, bunun babası aynı debi sürdürür. Ekmek sahibi. Ondan sonra da bu. Bunun sürfası yerden kalkmaz. Eniştem diye değil. Köye misafir gelir, <laughs> dilenciler gelir de gece kapıda kalmış. <laughs> Şeye götürün. Alıcıya götürün. <laughs> Eyvallah bu ne taksın.